Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Xiaomi'lerde var olan bir özellikten bahsetmek istiyorum. Model fark etmeksizin e, bütün telefonlarında bu özellik bulunmakta. E, hoparlör eğer zamanla kullanıma bağlı olarak tabi tıkanırsa ya da e, gözenekleri toz dolarsa kendi içerisindeki bir özellik bu. Bu da şu arkadaşlar. Hoparlör temizleme özelliği. Bunu hemen şu şekilde yapıyorsunuz. Ayarlar kısmına geçin arkadaşlar. Buradan hoparlör diye yazdığınız zaman zaten direkt çıkıyor karşınıza hoparlör temizle diye. Buradaki arkadaşlar gördüğünüz gibi şu kısma bastığınız an e, hoparlör temizleme özelliği aktive oluyor. E, işinizi göreceğine, göreceğinize kesinlikle inanın. Çünkü e, işe yarar bir özellik. Bundan bahsetmiş olayım. Hemen bunu nasıl kullanacağımızı anlatayım ben size kısaca. Gördüğünüz gibi zaten şuradaki tuşa basıyorsunuz. Sesi en yüksek seviyeye getiriyorsunuz arkadaşlar. otuz saniye boyunca bu şekilde dediğim gibi sesin itme kuvvetinden faydalanarak bir temizleme gerçekleştiriyor. Tabi bunu isterseniz tekrar ederek, yani bir iki kez daha bunu yaparak tekrardan daha sağlıklı bir temizlik olsun diye de deneyebilirsiniz. Anlatacaklarım bunlar da arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.